Al bakalım.
Efendim Meftune abla? Ay bilmiyorum ki. Dur bir Çınar'a sorayım. Meftune abla Çınar acı yiyor mu diyor. Ona göre yemeklere koyacakmış.
Yerim ya. Bayılırım acıya.
Meftune abla, Çınar'ın selamı var. Bayılırmış. Tamam. Öptüm. Bye.
Akşam Yeşimlere gideceğim dedesiyle konuşmaya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Sonra ne olacak Çınar? Haftaya da istemeye mi gideceğiz?
Abi.
Ha öyle bir şey olsa sen gelmeyeceksin Toprak abi ha?
Yeşim, abim, ben sizi korumaya çalışıyorum. Beraberliğinize engel olamadık. Bari biraz yavaş gidin de. Heyecanla bir şeylere kalkışıp üzülmeyin, gözünüzü seveyim.
Sen de gözünü seveyim bizi korumaktan vazgeç Toprak abi. Tamam, bizi sevdiğin için endişeleniyorsun biliyorum. Ama bizim buna ihtiyacımız yok ki. Ay çocuk değiliz biz.
Çocuk gibi davranıyorsunuz ama.
Yeşim. Sus.
Abi kalk gidiyoruz.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ben artık yaşadığım şeyin yanlış gibi davranılmasını istemiyorum Çınar. Ben ne hissettiğimi biliyorum Toprak abi. Çınar da biliyor. Ve sen bizi bizden daha iyi bilemezsin.
Yeşim. Bir sus da kızım. Bir sus.
Bilemem öyle mi? Yeşim, abim, senin hayallerinin karşısında benim tecrübelerim var.
Ama benim hayallerim senin tecrübelerinden daha gerçek. Çünkü ben hayallerim için savaşıyorum. Ama sen tecrübelerinin arkasına saklanıyorsun. Ya yalvarırım bir hatırla. Leyla ile ilk anlarını hatırla.
Yeşim. Yeşim kes sesini.
Hatırladığım için engel olmaya çalışıyorum ben size. Unutamadığım için sizi korumaya çalışıyorum ben.
Hatırlamak yetmiyor demek ki sana. Senin aşkın mücadele etmene yeterli değilse bizi de anlayamazsın.
Yeşim.
Bir şey diyeyim mi? Aşkımın aşağılanmasından çok sıkıldım ben.
Haydi.
Yeşim bu sefer çok ileri gittin.
Ben yanlış bir şey söylemedim Çınar.
Öyle mi? Sen doğruyu yanlışı nereden biliyorsun da ayırt ediyorsun? Senin abimin aşkından haberin var mı? Sen benim abimin neler çektiğini biliyor musun? Ben abime karşı niye sessiz kalıyorum Yeşim? Onun neler çektiğini bir tek ben görüyorum. O sert kabuğunun altındaki o yaralı adamı bir tek ben biliyorum, ben görüyorum.
Çınar, bak ben...
Sen şimdi yanlış bir şey söylemedin değil mi? Lan benim abim Leyla'dan sonra yaşamayı bıraktı. Senin ve Leyla'nın o küçümsediği aşk var ya, o aşk yüzünden benim abim hala yanıyor lan.
O zaman gitsin Leyla'ya. Neden vazgeçti ha? Neden? Madem o kadar büyük bir aşk, neden ayrı duruyor sevdiğinden? Neden ayrı kalıp ikisinin de canını yakıyor?
Çünkü Leyla'nın canını en çok beraberken yaktı, anlıyor musun? Onu yakmaktansa kendini yakmayı seçti. Onun iyiliği için ondan uzak durmaya çalıştı. Yeşim, abimle Leyla tanıştıktan haftalar sonra evlendiler. Sonra 2 yıl içinde Leyla abimden ayrıldı. Abimin 5 yıldır canı yanıyor. Abimin 5 yıldır ciğeri yanıyor. Abimin aşkı bu kadar büyük olmasaydı, abimin sevgisi bu kadar büyük olmasaydı, abimin acısı bu kadar büyük olmasaydı, sence bize karşı bu kadar sert ve katı olur muydu? Adamın zaten yüreği yanıyor, içi yanıyor. Sen niye yakıyorsun? Niye yakıyorsun da?
Ne yaptım ben? Of.
Ne kağıt kalemsiz olmayı bilir, ne de ben sensiz kalmayı.
Abi.
Neden bir dert biter diğeri gelir? Ateştir bu, iyi bilir yakmayı. Kuşları anladım da senin kanatların yok. Nasıl uçtun da gittin? Kırık cam misali hatalarım acıtır. Seni böyle mi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.